Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde park halindeki bir otomobil bilinmeyen bir nedenle yanmaya başladı. Kısa sürede alevlere teslim olan aracı gören vatandaşlar büyük panik yaşadı. Olay Pınarbaşı Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre park halinde duran otomobil aniden alev aldı. Çevredeki vatandaşlar hemen durumu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangına hızla müdahale eden ekipler alevleri kontrol altına alarak söndürdü. Yangında şans eseri yaralanan olmazken araçta maddi hasar oluştu. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.